Hayatın ve tarihin bütün macerası taşların gizemli sırrında saklıdır. Taşların serüveninde bu hafta Adıyaman'da bulunan Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi'ne misafir olduk. Adıyaman, eşsiz tarihi, muhteşem doğası ve keşfedilmeyi bekleyen güzellikleriyle günümüz turizminde mutlaka görülmesi gereken kentlerin başında geliyor. Bu güzelliklerden biri de kent merkezinde kurulan Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi'dir. Bu kilise 500 kilometrelik alanda yaklaşık 150 Süryani ve Ermeni aileye hizmet vermektedir. Bölgedeki Hristiyan nüfusunun teklifi ve talebi üzerine Kadesli Patriğin verdiği onayla daha önce metropolitlik olan bu kilise yeniden 2006 yılında Rahip Melki Ürek'in metropolitliğe yükseltilmesiyle metropolitlik konumuna kavuşmuştur.
Öncelikle Adıyaman biliyorsunuz ki Güneydoğu'nun önemli bir ilidir ve turizm kentidir. Sevdiğimiz ve kendisi için kalbimizin attığı bir ildir. Böylece çok güzel bir iklimi var. Atatürk Barajı'na yakın, Nemrut'e çok yakınız ve böylece turizm alanında Adıyaman'ı ilgilendiren Nemrut Dağı var. Bunun yanı sıra Cendere Köprüsü, Arsemiye ve Pirin mağaraları ya da Pirin Antik Kenti Adıyaman'a bağlıdır. Bu açıdan Adıyaman çok önem kazanıyor. Ve biz de merkezinde bir kiliseye sahibiz. Burada bir kilisemiz var. Temeli 1700'de atılmış bir kilise. Tabii ki önce Meryem Ana olarak kurulmuş bir kilise. Deprem nedeniyle Meryem Ana zarar görmüş. Büyük bir kiliseydi.
Daha sonraki kiliseyi, yani şu içinde bulunduğumuz kilise Mor Petrus Paulus olarak kurulmuş bir kilisedir. Bu da 1883'te kuruldu. Adıyaman'da söylendiğine göre, yani ahaliden, çevreden duyduğumuz kadarıyla yaklaşık olarak 12-13 tane kilise bulunuyordu. Ama kütüphanedeki bazı kaynaklara baktığımız zaman onlara göre, o kaynaklara göre 6 tane kilise bulunuyordu. Şimdiler ise 100 yıldan bu yana tek kilise olarak bu içinde bulunduğumuz Metropolitlik Küçük Kilisesi, Mor Petrus, Mor Paulus Kilisesi bulunuyor. Bu da Adıyaman'ın bölge kilisesidir ve metropolitliğidir. Onun için merkez Metropolitlik Kilisesi olarak biliniyor. Adıyaman Metropolitliği işte buradan Şanlıurfa, Gaziantep, Malatya, Elazığ, Adana, Mersin ve Antakya'daki Süryani insanlarımıza bakıyor. Ama Adıyaman ve çevresinde bulunan hem Ermeni aileleri hem de Süryani aileleri bu kiliseye bağlıdır. Onların dini görevlerini burada tamamlamaya çalışıyoruz.
Adıyaman'da mevcut tarihi değerler arasında dikkat çeken yapı, Adıyaman Süryani Ortodoks Metropolitliği makamı olan Mor Petrus ve Mor Pavlus Süryani Kadim Kilisesi'dir. Bu kilisenin yer aldığı alan temelleri 1701'de atılan bir metropolitliğin alanıdır. Önceleri Meryem Ana Kilisesi olarak inşa edilen Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi yaşadığı depremden sonra ciddi bir şekilde tahribata uğruyor.
Az önce anlattığım gibi Meryem Ana Kilisesi çok önemli bir kiliseydi. O buradaki ahalinin gönlünü fetheden bir kiliseydi. Manevi değerleriyle bilinen bir kiliseydi. Tabii ki deprem hiç kimsenin gözyaşına bakmaz. Burası deprem bölgesidir. Böyle olunca o büyük kilise yıkıldı. Tabii ki daha sonra İstanbul'dan Kiliseyi yeniletmek, yeniden kurmak için müsaade alınmış. Bizim Kadasetli Patriğimiz tarafından bu izin alındı. İzin buraya gelene kadar 10 yıl geçti. Tabii o zaman yayaydı, yani gidiş gelişler yaya. Ondan sonra tabii ki patriğin yolda ve sağda solda halk arasında görevi olduğu için buraya izni getirene kadar 10 yıl geçti. Tabii bu şu demek oluyor. Yaklaşık olarak 1870'li yıllarda kilise yıkılıyor. Meryem Ana Kilisesi yıkılıyor. İzin alınıyor. İzin buraya gelince tabii ki bir 1880'li yılları buluyor. Bu kilise 1883'te kuruldu. Daha sonra bu kilisede 1905'te bir tadilat gördü. Eskiden damlar deforme oluyordu. Dam tadilatı falan yapılmıştı. Bir de içine hafif bir kireç rötuşu yapılmıştı. Bizim zamanımızda da gelmiş bu kireç. Kireç tabakası gördüğünüz gibi kilisenin taşları üzerine böyle sürülmüştü. Bu tabii aykırıydı. Nahit taşın satına aykırıydı. Biz Anıtlar Kurulu'ndan aldığımız izinle bu kilisede olumsuz olan tarafları restorasyon yoluyla temizledik, bakımını yaptık. Örneğin nahit taşın yüzeyindeki bütün kireçleri, kireç tabakasını sökmek durumunda kaldık. Bunu sökünce tabii ki taş dışarı çıktı, taş doku dışarı çıktı. Daha güzel, daha alımlı, daha temiz, daha bakımlı olmaya başladı. Halkın gözünde de olumlu bir manzara oldu. Bunun için biz de çok sevindik bu duruma. Bu kiliseye de deprem zarar vermişti. Dolayısıyla yer yer çatlaklar bulunuyordu. Biz bu kiliseye güçlendirme projesini uyguladık. Tabii bütün bunları Anıtlar Kurulu'ndan izinle yaptık. Böylece bu güçlendirme projesinden sonra ufak tefek çatlaklara rötuş yaptık. Gördüğünüz gibi sunaklar, yani ana sunak bir de şu taraftaki sunak bütünen boyaları dökülmüştü. Zamanımıza kadar sadece örnek olarak bazı boyaların renkleri, bazı çizimleri kalmıştı. İşte bu haça geriliş şekli kalmıştı. Bir de bazı işte çiçekli, resimli çizimler kalmıştı. Ondan sonra tahta üzerindeki çok az boya örnekleri kalmıştı. Biz bu boya örneklerine bakarak Anıtlar Kurulu'ndan aldığımız izinle ustaca tekrar boyaları aynı şekilde, aynı renkte olmak üzere tazeledik. Böylece eser ortaya çıkmış oluyor. Gördüğünüz bu yapı o zamandan kalmadır. Bugünden kalma değil, herhangi bir müdahale yoktur. Onun için biz de çok
İçerisinde birden fazla yazıt bulunmaktadır. Bu yazıtlarda kilisenin kuruluş tarihi ve geçirdiği restorasyon süreçlerinin tarihi yazılmaktadır. Özellikle sunaklardaki canlılık kiliseye ciddi anlamda mistik bir hava katmış.
Kenarlarında, duvarlarında tadilatla ilgili yazılar var, yazı taşları vardır. Bir de yukarıda bu kilisenin kuruluşunu gösteren bir başka yazı vardır. Bir tanesi diyor ki 1905'te buraya bir rötuş yapıldı, yani tadilat yapıldı. Diğer taşta ise kilisenin kuruluş tarihini gösteriyor. Burası gördüğünüz gibi sunak. Burada bir din adamı, bir papaz, bir ruhani gerekirse sessizce bir ayin yapabilir, boşta kalmamak için. Süryani kiliselerinde model olarak Doğu cephesi her zaman 3 tane sunaktan oluşur. Ama bu kilisede sadece elimize 2 tane sunak geçmiştir. Ötedeki sunak maalesef zamanımıza kalmamıştır. Orası bu şekilde boş olarak günümüze gelmiştir. Ortadaki ana sunak gördüğünüz gibi bütün ihtişamıyla kalıyor. Buradaki sunak da öyle. Ve biz genelde pazar günleri ortadaki sunakta ayin yapıyoruz. Ve ayin orada sesli yapılır. Buradaki ayinler sessiz yapılır. Burada aynı zamanda bir vaftiz yerimiz vardır. Gördüğünüz gibi vaftiz yeri çocukların, bebeklerin vaftiz edildiği yer.
İsa'nın vaftiz edildiği sahne kilisenin en güzel bölümlerinden birini oluşturuyor. Kilisede aynı zamanda vaftiz işlemi de gerçekleşmektedir. Vaftiz, Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın dinine katılmanın hukuki ve mukaddes bir göstergesidir. Suda vaftiz edilmek, kişinin önceki yaşam tarzının sona erdiğini ve kendini Tanrı'ya adamış bir Hristiyan olarak yeni hayatının başladığını simgeler.
Gördüğünüz gibi vaftiz yeri. Burada karşıda İsa'nın vaftiz edildiği sahne görünüyor. Bu sahnede vaftizci Yuhanna İsa'yı Ürdün Irmağı'nda vaftiz ediyor. Ve burası da vaftiz yeri. Burası gördüğünüz gibi bebeklerin ya da çocukların vaftiz edildiği yer. Bizde vaftiz her iki tarafa geçerlidir. Yani hem kız çocuklara hem de erkek çocuklara bir saatlik törendir. Doğal suyla yapılıyor ve tabii ki din adamı olması lazım. Bunun yanı sıra yazılı metin olması lazım. Ve bunun yanı başında bir de kutsal yağ dediğimiz vaftizle ilgili meshedilmesi gereken yağ bulunuyor. Vaftiz insanları asli suçundan temizletiyor ve arındırıyor. Asli suç nedir? İnsan ataları Adem ve Havva'nın işledikleri suç. Yani Allah'a karşı isyan ettikleri zaman bu bir atasal suç olarak bütün insanlık doğasına geçmiştir. İşte vaftiz yoluyla olmasa bizim Hristiyanların kanaatine göre insanın suçu, yani asli suçu silinmez. Vaftiz başlı başına bunun için bir çaredir, bir çözümdür. Onun için İsa tarafından emredilmiş bir uygulamadır. İsa Kutsal İncil'de diyor ki size doğrusunu ve doğrusunu derim ki bir kimse yeniden doğmadıkça, sudan ve ruhtan doğmadıkça Allah'ın hükümranlığına giremez. İşte bu tebliğ, bu emir İsa'nın bizzat ağzından bize tebliğ edilmiştir.
Kilisenin stiline bakıldığında tipik Süryani mimarisini görmek mümkündür. Tavan kantarmalı kemerlerle 4 kolon üzerinde kuruludur. Bu kilise aynı zamanda Süryani kiliselerinin görüntü sadeliğini de sergilemektedir. Adıyaman deprem bölgesi olduğu için inşa edilen kiliseler de buna göre tasarlanmış. Deprem bölgesi olmasından kaynaklı Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi küçük bir kilise olarak kuruluyor. Önemli olan başka bir detay ise kilisede taban ile tavan arasındaki yüksekliktir. Bu yükseklik ayrıca kiliseye ayrı bir hava katmıştır.
Kiliseler kurulduğu zaman tabii ki her şeyden önce büyük kurulması gerekiyor. Bu da maddi imkanlara dayanır. Bazı yerlerde, bazı bölgelerde kilise çok küçük kurulur. Örneğin bu kilise kurulduğu zaman normal olarak 25 metre, 15 metre çapında kurulması gerekiyordu. Ancak deprem bölgesi olduğu için bu büyüklükten men ediliyor. Daha doğrusu vazgeçiliyor ve küçük bir kilise olarak kurulmuştur. Kiliselerin yüksek kurulmasının gayesi akustik olarak seslendirirken, ayin yaparken son derece verimli, alımlı ve insanların kulağına hoş gelecek şekilde olması sağlanılıyor. Onun için gördüğünüz gibi kiliseler yüksek kurulur. Tabii ki önceleri, eskileri daha yüksek kiliselerimiz vardı. Ama sizin de takdir edeceğiniz gibi Orta Doğu hiçbir zaman savaşlardan arınmamıştır, temizlenmemiştir ve bu savaşlar özellikle kiliselerimize zarar veriyor. Ve bunların arasında en tahripkar hareketi Timurlenk zamanında oldu. Böylece Süryanilerin en büyük kiliseleri ya tahrip edilmiş ya da ellerinden alınmıştır. Bu şekilde bize zarar verilmiştir. Tabii ki kilisenin büyük ya da yüksek kurulması kilisenin yapısına ve dokusuna uygun bir şeydir. Bu da eskiden beri Süryanilerin binaya ve bina teknolojilerine önem verdikleri için bu şekilde kuruluyordu. Tabii ki örülü çatılı kiliselerimiz bulunuyordu. Bunların damlarında ya da kantarmalarında ses tonunu daha düzgün çıkarsın diye çömlek türü bazı hani ses akustiğini düzenleyen parçalar yerleştiriliyordu. Ve o şekilde kilisenin içindeki ses daha da güzel oluyordu. Ve herkes kulağında daha güzel bir ses duyabiliyordu.
1915'te Seyfo'dan sonra Süryani nüfusunun büyük çoğunluğu Avrupa'ya göç etmek zorunda kaldı. Kaybolmaya yüz tutmuş diller arasında yer alan Süryani dili, eğitim dili olmadığı takdirde unutulacak diller arasında yer alacaktır. Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi'nde yer yer Süryanice konuşuluyor olsa da unutulmaya yüz tutacak diller arasındadır.
Burada günlük bizim için, yani bir ruhani için neyse burada da öyle rutin bir şekilde devam ediyor. Örneğin biz sabah uyandığımızda kiliseye geliriz. Kilisedeki ibadetimizi yaparız. Yemek, ufak çalışmalar, ondan sonra öğlen duası, öğlen yemeği, akşam duası, akşam yemeği ve bu şekilde devam ediyor. Bunun arasında tabii ki burada bulunan öğrencilerimiz devlet okullarında okuyor. Biliyorsunuz ki Türkiye'de özellikle yani Süryanilerin bir okulu olmadığı için biz öğrencilerimizi devlet okullarına gönderiyoruz. Dilimiz için, kültürümüz için zorluk çekiyoruz. Yani bunu öğretmekte, bir sonraki kuşağa ulaştırmakta çok çok zorluk çekiyoruz. Sadece geleneksel olarak işte ana dili olarak bize yaşadığı için, halkımızda yaşadığı için bunu en azından bir sonraki torunlarımıza ulaştırabiliyoruz. Buradaki yaşam gördüğünüz gibi şehirde normal bir ailenin yaşantısı neyse ticaret hariç bizde de durum öyledir. Yani kendimize göre burada ufak bir uğraşımız oluyor. Halk arasında tabii ki yazışmalarımız oluyor. Kültürle ilgili çok az çalışmalarımız oluyor. Yani kitap okumak, kitap yazmak ya da kitap çevirmek ya da kitapla iştigal olmak çok azdır. Çünkü biz burada çok azız. Yani insan kaynağı olarak bayağı çok azaldık burada. Bütün dünyadaki Süryanilerin yapması gereken tek şey kültürümüzün sönmemesi, dilimizin yok olmaması için çaba göstererek siviller arasında okul kurumlarını geliştirmeleri gerekiyor. Süryaniler bunu çok ihmal etti ve biz bunu reddediyoruz. Yani Süryanileri yadırgıyoruz bu konuda. Kültürlerine sahip çıkmaları gerekiyor. Şimdi birileri çıkacak diyecek ki işte biz okutuyoruz, okuyoruz falan. Bu yüzdeliğine baktığımız zaman sönük bir şeydir. Yani sayıca çok az insanımız Süryanice ile iştigal oluyor. Biz bunu eleştiriyoruz. Bizim istediğimiz tek şey halkın arasında okulun yaygınlaşması, Dilin yaygınlaşması, erkekten ziyade kız çocuklarımıza öğretilmesi ve okulda mutlaka hem kız çocuklarımızın hem erkek çocuklarımızın Süryanice'yi, yani Aramice'yi öğrenmeleri, okumaları ve yazmalarını öneriyoruz.
Kilise yaşadığı birçok olumsuzluklara rağmen geçirdiği restorasyon süreçlerinden sonra çağa uygun bir şekilde tekrar kurulmuştur. Adıyaman'ın unutulan mekanlarından biri olan Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.